Vık vık vık. Hey siz, videoya geçmeden like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kurabiyeli bir obby yapıyoruz. Burada düz yürüsek bir şey olmaz yani. Burada e, Robux, bir dakika oyunun sesini kısayım. Robux'lu bir obi yapmamı istiyor musunuz? İstiyorsanız söyleyin arkadaşlar, yapalım. Yaparım. Bu arada gerçekten Robux arıyor. Ben bir kere oynamadım ama arkadaşım oynamış. Robux vermiş. Vermiş demek ki. Biz de deneyeceğiz. Şimdi bizim ne farkımız var? Burada zıplamamız lazım. Bak kendisi de zıplatıyor. Ben şu an zıplamıyorum. Arkadaşlar bakın, içimden bir ses bu diyor. <gasps> Bir daha bu diyor. Bak gördünüz, videoyu durdurmadım, bakmadım. Gerçekten gördünüz. Gördünüz bak gerçekten arkadaşlar bakın. İçimdeki ses doğru çıktı. Doğruymuş. Ben işte böyle yerlerde ölüyorum ama ölmedim. Bakın can gidiyor, can can. Ha ha, çok güzelmiş bu. Öbür günlerden ı ı diye ölüyor. Yalnız benim bir şey. I ı diye. Ananas. Ben bu arada düşmem. Bakın. Cesma gel. Cesma gel. Oyun beni düşürmüyor. Cesma gel. Cesma gel. Gördünüz mü? Bu arada düşersem zıplayacaktım. Ne yalan anlatayım şimdi. Bunu da zıplamıyorum. Kendisi zıplatıyor beni. Cesma gel. Bunu da düştüm. Ay bunu düştüm. Cesma gel. Cesma. Benim öyle. Yüz yılda bir. Aa, aşağıdaysak ölmeyiz aslında. Çünkü aşağıda bir yer varmış gibi, yer varmış gibi gözükmüyor mu arkadaşlar? Bakın iyi bakın aşağı. Gözükmüyor mu? Bunu herkes geçer. Ya kendisi zıplatıyor oyu. Oyunun adını söylerdim ama şimdi çıkıp bakmam lazım. O yüzden.
Bakın. Tamam. Anne. Bakın ellemiyorum. Şu an ellemiyorum. Ay ne yapsam acaba? Bakın yere iyi bakın. Bak bak bak. Bakın düştüm. Siz görün diye. Görüyor musunuz? Ama gidersem ne olacak? Hiçbir şey. Just my... Aa yaptım. Vallahi yaptım. Vallahi yaptım. Benim yapış. Aa yaptım. Vallahi yaptım. Vallahi. Ya, ya. Dur, dur konuşamıyorum. Biraz sonra galiba kendimi iyi hissetmedim. Deli deli konuştum. Benim yapış. Aa yaptım. Aa yaptım. Benim gülüş. Aa! Anne, anne. Düz yolda bile düşüyorum. Kız ben geri gidiyorum. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Hop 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 sesi. Kulüp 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 sesi ya. Durun gerçekçi gibi. Şunu. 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 Bakın gerçekçi gibi. Şunu. Bu çocuk burada bekliyor. Yürüsene çocuk. Şu kız da orada bekliyor. Aa canım. Benim de iş. Aa canım. Arkadaşlar bir dakika. Ben şov yapmak istiyorum. Checkpoint almayacağım. Şov yapacağım. Alo düşürsene beni. Bak düşür bak. Şov yapmak istiyorum. <laughs> Şov yapacağım. Bakın. üç, iki, bir. Bir. Buraya gelmem lazımdı. Ya bağırıyorsam. Alt tarafı bir su. Ay su diyorum. Kıpırdadık. Onu mı yaptık? Ay yok. Ben checkpoint almadan gideceğim. Checkpoint'i almayacağım. Zor. Zor oldum gerçekten. Durun almayacağım.
Ya Zortinge şans olmak istemiyorum. Ya almak istemiyorum belki checkpoint. Aldırma bana. Sonra. Ay. Hop. Almadım, gerçekten almadım. Bakın otuz iki olurdu bak, almadım. Diyorum. İyi, ama düşersem nane. Almadım onu da. Almadım. Alamıyorum. Ya arkadaşlar checkpoint bende almış gözüküyor. Ama ben bütün checkpointler bende almış gözüküyor. Galiba hiç düşmediğim için. O sırada düşen ben. Gerçekten düştüm burada. Ama arkadaşlar aldım. Almadım mı? Şimdi oldu. Bana ne, almayacağım. Bana ne kardeş? Bana ne? Bana ne? Alacağım ya bu sefer. Alacağım. Aa! Yanlış yola gidiyordum. Gidelim. Aha da gidiyoruz. Aha da gidiyoruz. Aha da. Aha da. Aha da. Burada öldüm işte. Ne varsa burada. Zor yeri seçmişim. Kıtır kıtır gidiyorum ya. Kıtır kıtır. Yalnız oyuna bir şeyler oluyor. Fark ettiniz mi? Galiba oyun kafayı yedi. Çünkü benim hiç tabletim böyle bir şey olmadı. Ay konuşamıyorum da. Burada düşersem ben neyim? Neyim? Hiçbir şey. Çünkü geçtim. Burada düşersem ben neyim? Hiçbir şey. Çünkü geçtim. Burada gerçekten düşersem ben hayvan. Şaka yapıyorum, şaka. Hiçbir şey. Ya ama arkadaş gidilmiyor kardeş. Kapı çalıyor. Bir dakika kapıyı açayım. Kim? Bak. Arkadaşlar neymiş? Çalmışlar kaçmışlar. Ne diyeyim başka? Bak burada zıplıyoruz. Oyunu bakıp sokacağım bir dakika. Hop.
Ay. Bir tane video gelecek. Neydi bilmiyorum. Toca Boca da olabilir. Roblox'ta da olabilir. Roblox'ta olsun. Ama kaç saat önce bilmiyorum. Toca Boca'da da gelecek eminim ki. Bu arada Toca Boca hiç çekmiyorum bugün. Hiçbir zaman Toca Boca çekmiyorum. Uzun zaman oldu çekmeyeli. Ne zaman çeksem diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar niye Roblox oynuyorum ben de bilmiyorum. Takmışım işte. Minecraft'ı bile unutmuşum yani. Ay bak oyuna bir şeyler oluyor. Bak siyah şeyler çıkıyor. Dokununca siliniyor. Tövbe station. Aa! Öldüğüm yere bak. Ama kırmızısıyla azıtıyor. Azıtıyor. Ay. Benim yapacağım. Evet. Ee, kaç olmuş bilmiyorum. Çünkü hiç oynamadım böyle bir oyun. Ben de bilmiyorum işte. Arkadaşlar ben böyle gitmeyi daha çok seviyorum. Bak bak çıktı yine. Aa! Aa! Bağıracağım artık be. Yeter, burada kulaklığınızı kapatın. Tamam. Abartın. Bu ne? Tamam. Yanlış bir şey. Her şeye dokunuyorum ben de. Çok check point. Check point. Ama gerçekten oraya yazmıyor ama. Bak. Check. Check point. Point. Check point. Checkpoint o zaman. Check point. Abo. Bu arada düşmem ki. <laughs> Görünmez duvar yaptı sandım oyun. Yapmamış meğersem. Seslerden özür dilerim. Şarkı dinliyor. Kim olduğunu sorgulamayın. Ya böyle gitsek arkadaşlar gerçekçi sanmayın. Af! Canım gitti. Ben burada susuyorum. Siz konuşun, gerçekçi sanın.
Şu an siz düştünüz, öldünüz. Tabi tabi. Ama kel kafam oldu. Enes katılmış. Enes diyorum ya. Aa! Geri gidiyor. Bağırmıyor. Enes, ay Enes diyorum. Sila da düştü. Esila. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Jenny, Jenny, Jenny. Sustum. Short. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ben geçtim, videoyu durdurmamışım biraz sonra. Evet. Benim beynim bu kadar deli. Aybo. Aybo. Benim de eşim Aybo. Aa! Yeni Türkçe kelime öğrendim. Aybo. Aybo. Çık be. Şimdi siz olarak devam ediyorsunuz. Yiyin bunları. Ya da konuşayım ya. Arkadaşlar ben konuşmayınca içim rahatlamıyor. Kusura bakmayın. Bu arada bu arada çok gerçekçiye benziyor. Ananas. Ananas dedim. seksen iki olmuştu.
Lena bile, Lena yazıyor üstünde. Lena bile buraya geçmiş yani. Benim yapacağım. Neyse, geriden başlayalım. Ya niye geriye gidiyorsun hadi ya? Bu arada benim ismim Ali değil. Kafamı göre uydurdum. Soru cevap videosu. Av. Soru cevap videosu gelecek. Ama tabi yüz bin abone olursam, olmazsam gelmeyecek. Hem de sonsuza dek. Ups. Bu arada gerçek diyorum. Soru cevap videosu gerçek. Ama bu abone like olursanız ama gidiyormuş. Şimdi arkadaşlar ben çok konuşmayı sevmem. Konuşabilecek. Konuşacakmışım bugün onu öğrendim. Şuraya. Çut. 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 Cumburleyli cana cumali cap cup doksan olacaktık, olamadık. Ben bir dakika arkadaşlar. İki dakika bir dakika duruyorum. Ben geçip geleyim. Aa, aa, aa. Sekiz, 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 diye. Gene arkadaşlar ben videoyu hızlandırmadım. Ya bir dur, çekil çocuk. Ağlıyor. Ben en güzel kızı. Hem kalpsiz hem kalp hırsızı. Göremezsen ay güzel yüzünü öleceğim, öleceğim. Dinleyin. Bu şarkı benden size gelsin arkadaşlar. Şöyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Hiç ölmeden gitme. Evet. Dur. Bak gözümü kapatıyorum. Gerçekten yemin ederim. Ay doğru ya. Tamam tamam. Kapatıyorum. Geçtim mi? Cevap verin. Açıyorum bakın. Açtım. Geçmişim.
Ağzında parlar, kelebekler, seni öptüm. Ya buradan bu oyunda üç tane merdiven var, şaka mı? Mı? Arkadaşlar sona geldik galiba. Öyle hissediyorum. Benim hissetmem yalan olmaz. İki tane aldım. Dur şunu alayım. Turkuaz yol. Yeşil turkuaz yol. Ay yeşil yol. Dur sarı yol. Pembe yol. Kırmızı yol. Son şu kaldı. Mor yol. Tamam. Bu nasıl bir olsa? Ne bu? Yol mu? Deneyeceğim yol muymuş? Buradaki checkpoint'i almışım. Değilmiş. Değilmiş. İnanmayın böyle sahte şeylere. Bu kız benim en sevdiğim renk mavi olduğu için mavi olacağım. Ama yeşil daha çok seviyorum bu yeşili. Bu ne ki? Aa bak burada arkadaşlar. Hayır bu değil. Aa! Öldüm be. Yeşilliğim de gitti. İki yüzü bu. İyi. Oo, ama yeter aa. Bakın ölerken şeyi takacağım, ne olacak acaba? Bir dakika. Bir dakika ya. Alsın. Ha, aldım. Göremiyorum. Tamam. Çok iyi koşuyoruz. Bunu aldım. Bir dakika. Gel. Hadi bu kızla gidelim.
Kız nerede? Ay ileride kalmış. Geldim, geldim. Ay bu değildi. Ama bir şey olmaz. Kız buraya da gelirsin yani. Sona gideyim mi? Hadi sona gidiyorum. Neyse. Bitişe gideyim ben. Ya kız bitiş nerede? Heh. Ağlamam ben ağlarım. Göz yaşı. Ya benim koşuşumu kim azalttı? Ups. Oo, oyun çöktü. Çök. Çöktü. Çöktü. Neyse girin. Videonun sonuna gelelim. Hem de şirin olarak. Şirin. Ya bu neymiş? Ben bunu anlamaya çalıştım. Şimdi şirinler olarak video. Oh. Şimdi şuradan geçelim. Hadi şirinler olarak bitirelim. Bu videonun daha sonuna geldik. Like, abone olun. Hoşçakalın. Like, like, like.